Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunun açılış tarihi hakkında hem biraz tahmin yürüteceğiz, e, sayfalarda yazan yazılara bakacağız ve yeni kurduğumuz grup hakkında sizlere biraz e, ön bilgi vereceğim. Zaten Facebook'taki kitle biliyor ki Burak Esmer, ben, Yusuf Ergün ve Kadir Yıldız iki üç senedir bombom üç yüz otuz yedinin en aktif Facebook grubunu birlikte yönetiyorduk. Ama bu grup e, belli başlı nedenlerden dolayı biz o gruptan çıktık ve yeni grup kurmaya karar verdik. E, bu gruba şimdi ben size aşağıda açıklamaya ve başa tutturulanları bu grubun linkini vereceğim. Şu an grup kapalı. E, sadece o linkte görebilirsiniz. E, linkle girdikten sonra e, katılım isteği atacaksınız ve bu katılım istekleri toplu olarak onaylanacak. E, yirmi beş Ekim Pazar günü saat on dokuz sıfır sıfırda grup isteklerini toplu olarak biz kabul edeceğiz. E, gruba katılmak için dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmından e, gelebilirsiniz. Grupta zaten olan şeyler e, belli. Hani basit şeyler. Hesap alım satımdır. Oyunun açılımı ile ilgili daha güncel bilgilerdir. İnsanların ne dedikleridir. E, dediğim gibi bir topluluk için açıklama kısmındaki linkten gruba gelebilirsiniz. E, şimdi gelelim e, bombom üç yüz otuz yedinin yayınladığı, yani T R ekibinin yayınladığı postlara gelelim ve dediklerine biraz yorumlarda e, okuyalım. Zaten şunu görmüşsünüzdür büyük ihtimal, özür mektubunu. Bu özür mektubunu tek tek şimdi okumayacağım. Sadece özet geçeceğim. Ee, burada herhangi bir e, veri kaybının olmadığını bizlere söylüyor. Büyük bir e, site değişikliği olduğunu söylüyor. İşte hacker saldırısı olduğunu söylüyor. Ben açıkça söyleyeyim, ben kendim inanmıyorum bir hacker saldırısı olduğuna. E, işte büyük bir telafi dedik. E, burada ne demiş mesela? üç yüz otuz yedi hesabımıza kalan işte bu kuponlar, krediler, e, bunların herhangi bir kayıp olmadığını bize söylemiş ve şurada demiş ki işlemler on beş ila yirmi gün arasında sürecek dedi bize ama yirmi dört Eylül oldu. Bugün yirmi dört Ekim, bir ay oldu, hala oyun açılmadı. E, burayı geçelim. Zaten bu özür mektubunu çoğunuz okumuştur. Okumayan yoktur bu olayları takip edip. Ve on dokuz Ekim'de bir video paylaştılar. Bu videoda, e, bize işte veri kaybının gerçekten olmadığını kanıtlamak amacıyla bize bu videoyu çekmişler. E, benim burada ilk dikkatimi çeken neden buradaki sekiz yedi? Hani üstteki paylaşımda bize yeni bir sürümün geleceğini söylemişlerdi ama hani videoda hala sekiz yedi. Yani şu da var. Buradaki resmi değiştirmek, e, bir dakikalık iş. E, oraya da çok takılmamak lazım. E, burada işte bir onur listesini falan gösteriyor bize. Ve sonda da diyor ki işte bizden başka söylenenlere işte itibar etmeyin. İşte veri kaybının olmadığını kanıtlamak için bu videoyu işte üst yetkililerden böyle izin alıp çektik falan filan diyor.
E, ama herhangi bir açılış tarihiyle ilgili dediğimiz gibi herhangi bir bilgi vermemiş. İnsanlar zaten burada yorumlarda ne zaman açılacak, ne zaman açılacak demiş ama herhangi bir bilgi vermediler. Ama e, Brezilya sunucusu bayağı bir paylaşım attı bu bir aylık süreçte. Benim en dikkatimi çeken paylaşım şu paylaşım oldu. E, bu fotoğrafta bir e, download kısmı var. E, benim tahminlerimce zaten bu Flash Player iki bin yirminin sonlarına doğru kalkacağı söyleniyordu. E, ve bunu da kendine göre bir program yapıp e, biz bu programı indirip Bombom'a artık böyle bir giriş yapacağımızı düşünüyorum. Artık tarayıcıdan gireceğimizi pek de düşünmüyorum. E, güzel bir şey olur. Yani güzel olmasıyla beraber orada da birkaç bug olur ama bunlar zamanla atlatılabilecek şeyler. E, başka bir paylaşım yaptılar. altı yedi tane paylaşım yaptılar. Tek tek bakalım. E, burada bu, bu paylaşım aslında bizi pek ilgilendirmiyor. Burada bir Clash takımı söylemişler. Buradaki Clash takımı da bizdeki Extreme gibi değil. E, bildiğim kadarıyla böyle hani LoL spor oyuncularından böyle toplanıyor da bir seyirci oluyor, onları izliyor ya. E, büyük ihtimalle bu böyle bir şey. Hani Clash. Yine de yanlış biliyor olabilirim ama bizdeki Extreme gibi değil. En azından bunu biliyoruz. Ee, burada yine bir paylaşım yapmışlar. Bu paylaşımı e, okuyalım. dokuz Ekim'de paylaşım ol-, olmuş. E, geri dönüşü iple çekiyor musunuz? Biz de öyleyiz falan. E, ne demiş? Yakında haber, işte yakında geri döneceğiz diyor. Ya bu postun asıl amacı hani ölmedik, bir yere de gitmiyoruz, buradayız, yakında açılacağız demek amacıyla e, böyle bir şey paylaşmışlar. Sonra bakalım birkaç daha post paylaşmışlardı. E, buradaki de bir hafta vardı, değil mi? Aynen, bir pembe Ekim haftası vardı. Hem bu, bu pembe Ekim haftasını hatırlattılar hem de yakında tekrar bir arada olacaklarını bizlere bildirdiler. E, bu süreç içinde, e, profil resimlerini güncellediler. E, ve, ve bir altta birkaç daha post vardı. Evet. E, mail ve bu koyduğunuz açık arttırmadaki itemlerin herhangi bir zarara, herhangi bir kayba uğramayacağını bizlere yine bildirdiler. Başka da paylaşım yapmadılar herhalde. Öyle önemli bir paylaşım yok diye hatırlıyorum. Yani buradaki özür mektubu zaten, e, bizim T R ekibimizle aynı özür mektubu. Yani yazılar aynı. Direkt copy paste olmuş. E, burada, burada da zaten büyük bir telafinin olacağını bizlere, e, fotoğrafla ve yazılarla tekrar tekrar bize anlattılar. E, paylaşımlar ve şeyler bu kadardı. Dediğim gibi şu anki bildiğimize göre hani bu gruplarda olsun, insanların düşündüğü olsun, e, bir Kasım veya iki Kasım'da oyunun tekrar aktif olacağını tüm herkes söylüyor. Herkesin düşüncesi bu yönde. E, tabi belli istisnalar var ama büyük bir çoğunluk, e, bir Kasım veya yirmi dokuz Ekim'de oyunun tekrar açılacağını söylüyor. Ama oyun tabi resmi kaynaklarda böyle bir yazı yok.
E, yine de bakacağız. Hani ne zaman açılır, ne zaman şey yapılır bilmiyorum ama benim bu süreçte en çok hoşuma giden şey burada bir download kısmının, yani bir programı artık indirip de öyle oynayacağımız, yani internetten değil de, e, böyle bir şeyin olması güzel olmuş. E, tekrardan, e, grup hakkında diyeceğim şu. Yarın yani, e, yirmi beş, siz bu videoyu izledikten bir gün sonra yirmi beş Ekim Pazar günü, e, grubumuz tekrardan açılıyor. Katılım istekleriniz on dokuz sıfır sıfırda toplu olarak onaylanacak. Videoyu bu-, buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Я влюбленными глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.